iki bin yirmi iki yılında yirmi beş virgül sekiz milyar lira olarak planladığımız tarımsal destekleme bütçesini üç virgül iki milyar liralık ilave ile yirmi dokuz milyar liraya çıkardığımızın müjdesini de çiftçilerimizle paylaşmak istiyorum.
Uluslararası Tarım Şehirleri Birliği Başkanı ve Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, hububat üreticisine verilen destekten dolayı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür etti.
Özellikle hububat üreticilerimizin girdi desteklerini geçen yıla oranla yüzde yüz yirmi yedi oranında artırdık.
Binlerce yıldır tarımın ve üretimin merkezi konumunda bulunan Konya'nın bugün de Türkiye'nin tahıl ambarı olma özelliğini sürdürdüğünü belirten Başkan Altay, Konya olarak Büyük Türkiye'nin inşasına önemli katkı sunmanın gururunu yaşadıklarını ifade etti. Tarımsal üretimin özellikle pandemi döneminde öneminin çok daha iyi anlaşıldığını vurgulayan Başkan Altay, Cumhurbaşkanımız iki bin yirmi iki yılı için planlanan tarımsal destekleme bütçesini üç virgül iki milyar liralık ilave ile yirmi dokuz milyon liraya çıkarma kararı aldıklarını, hububat üreticilerinin girdi desteklerini geçen yıla oranla yüzde yüz yirmi yedi oranında artırdıklarını açıkladı. Her zaman çiftçinin ve üreticimizin yanında olan Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Çiftçimiz üretmeye devam ettikçe hem devletimiz hem de Konya Büyükşehir Belediyesi olarak bizler her zaman onlara destek olmaya devam edeceğiz diye konuştu.